Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size MEB Yayınları 12. Sınıf Matematik Ders Kitabı'nın 199. sayfasındaki konu anlatımını yapacağım. Konumuz limit uygulamaları. Örnekle başlıyoruz. Fx bir parçalı fonksiyon var burada. Fx eşittir x kare eksi ax artı 2 x küçük eşit 2 iken x büyük eşit 2 ise ax eksi 1'in karesi eksi 3a biçiminde tanımlı fx fonksiyonunun yalnız bir x değeri için limiti yoktur. Buna göre a'nın alamayacağı değerlerin toplamını bulunuz diyor. Hemen çözüme geçelim. Fx parçalı fonksiyonunun x eşittir 2 dışında her x değeri için limiti vardır. Yani çünkü x eşittir 2 noktası kritik noktadır parçalı fonksiyonda. Bu kritik nokta dışındaki her değer için, her x değeri için limit vardır. Kritik noktasında da limitin olabilmesi için kritik noktanın, yani x eşittir 2 noktasının sağdan ve soldan limitlerine bakmamız lazım. Eğer sağdan ve soldan limitleri birbirine eşitse bu noktada da limiti vardır. Eşit değilse limiti yoktur diyoruz. O halde fonksiyonun x eşittir 2 için limiti yoktur diyoruz. Yalnız bir x değeri için limiti yoksa o değerde x eşittir 2 değeridir. Bu durumda fonksiyonun x eşittir 2 için sağdan ve soldan limitleri birbirinden farklı olmalıdır. Buna göre x 2'ye soldan yaklaşırken fx eşit değildir. X 2'ye sağdan yaklaşırken limit fx olmalıdır. Burada x yerine 2 yazdığımız zaman soldan yaklaşırken x kare eksi ax artı 2 denklemini fonksiyonunu kullanmalıyız. Burada x yerine 2 yazdığımız zaman 2'nin karesi eksi 2a artı 2 eşit değildir. Sağdan yaklaşırken x'e sağdan yaklaşırken sağdan limiti fx'in, burada da x'in 2'den büyük olan fonksiyonu, x 2'den büyük ise olan fonksiyon ax eksi 1'in karesi eksi 3a'yı kullanmamız gerekiyor. Bu buna eşit olmaması gerekiyor. Buradan a yerine x yerine 2 yazdığımız zaman a çarpı 2 eksi 1'in karesi eksi 3a. Burada işlemleri yapacak olursak 2'nin karesi 4. Eksi a ile 2'nin çarpımı eksi 2a artı 2 eşit değildir. Burada 2a eksi 1'in açılımını yapacağız. 2a eksi 1'in açılımı 4a kare eksi 4a artı 1 şeklinde olur. Yani 2a eksi 1'in parantez karesi bu şekilde olur. Buna eksi 3a'yı da eklediğimiz zaman 4a kare eksi 7a artı 1 şeklini alır. Burada da 4a karenin yanına 4, 2 daha 6, 6'yı eksi olarak geçirdiğim zaman eksi 6 artı 1'den eksi 5a eksi 5 olur. Pardon, eksi 2a'yı artı olarak eksi 7a'nın yanına geçirdiğimiz zaman eksi 5a. Burada 4, 2, 6 da eksi olarak geçtiği zaman eksi 6 artı 1'den eksi 5 eşittir 0 olur. Yani ikinci dereceden bir denklem elde ettik. Bu ikinci dereceden denklemin a sayısı 4a kare eksi 5a eksi 5 0 eşittir 0 denkleminin kökleri olamayacağından, yani eşittir eşit değil 0'da da burada a yani limit yoksa kökleri de yoktur diyoruz. Kökleri olamayacağından a'nın alamayacağı değerler toplamı, eğer a bu denklemin kökü olsaydı a'nın alacağı değerlerin toplamı ikinci dereceden bir denklemde kökler toplamını eksi b bölü a şeklinde yazıyorduk. Eksi b bölü a. Burada b eksi 5, a da 4. Eksi eksi 5, 5 bölü 4. Yani a'ların toplamı 5 bölü 4 olacaktı. Alamayacağından, yani bu a değerini, a'nın alamayacağı değerlerin toplamını soruyor. A'nın alamayacağı değerlerin toplamı da bunun köklerinin toplamı olmayacak. Yani 5 bölü 4, 5 bölü 4'tür diyor. A'nın alamayacağı değerler toplamı budur diyoruz. İkinci örnekle devam edelim. Yanda y eşittir fx artı 2 fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdaki limit değerlerini bulunuz diyor. A seçeneğinde x sıfıra soldan yaklaşırken fx'in limiti. B seçeneğinde x sıfıra sağdan yaklaşırken limit fx, fx'in limiti. C'de de 2'ye soldan yaklaşırken limit fx, C'de de 2'ye sağdan yaklaşırken limit fx sorulmuş. Bizim fonksiyonumuz da fx fonksiyonu değil de y eşittir f artı f x artı 2 fonksiyonu. X artı 2 demek fonksiyonun 2 birim sola kaydırılmış hali. Biz fx elde edebilmek için bunu 2 birim sağa kaydıracağız.
Çözüme geçelim hemen. Fx artı 2 fonksiyonunun grafiği x ekseni boyunca sağa doğru 2 birim öteleyerek fx fonksiyonunun grafiği aşağıdaki gibi elde edilir. Bu grafiğe göre, yani şu şekilde, bu bize verilen fx artı 2'nin grafiği. Fx artı 2 demek x'te işler tersine işler diyoruz. Yani x'e bir müdahale yapıldığı zaman ters müdahale yapılır. Burada x 2 arttırılmış. Öyleyse x ekseni boyunca 2 birim sola kaydırılmış demektir. Bunu aslına döndürmek için, yani fx haline getirmek için 2 birim sağa kaydıracağız. 2 birim sağa kaydırmak ne demek? Burada eksi 2'deyken şu nokta, şu eğriyi gösteriyorum size. Bu eksi 2'deyken noktanın olduğu yer 2 birim kaydığı zaman buradaki 2'ye gelecektir. Yani buraya geldi. Sonra burada eksi 2'de şu boşluk eksi 2'de 2 birim kaydırdığımız zaman 3'ün olduğu yere buraya gelecek. Tabii ki 4 de 2'de olduğu için o da 2'nin olduğu yere gidecek. Burada 4'te 2 birim sağa gidecek. Yani 2'nin olduğu yere gelecek. Tabii ki buradaki içi dolu noktalar, içi boş noktalar aynen kalacak. Burada fx artı 2'de yani sağa kaydıracağız. Bu orijinde bu içi boş olan kısım şu eğri içi boş. Burada da 2 birim sağa kaydığı için buraya gelmiş bulunuyor. Yani fx fonksiyonumuzu bu şekilde elde ettik. Şimdi fx fonksiyonu A seçeneğinde sıfıra soldan yaklaşırkenki limitine bakacağız. Fx fonksiyonunun sıfıra soldan yaklaşırkenki limiti. Sıfıra soldan yaklaşırken fx fonksiyonunda sıfıra soldan yaklaşırken biz fx'te 2'ye yaklaşıyor. Onun için bunun limiti 2'dir diyoruz. Sıfıra sağdan yaklaşırken fonksiyonda sıfıra sağdan yaklaşıyoruz burada. Sağdan yaklaşırken de bu da fx'te 3'e yaklaşıyor. Y'de 3'e yaklaşıyor. Onun için bunun limiti de 3'tür diyoruz. 2'ye soldan yaklaşırken biz 2'ye soldan yaklaşırken burada 2 noktası burası. Fonksiyon üzerinde 2'ye soldan yaklaşırken fx'te 4'e yaklaşıyor. Bu yüzden bunun limiti de 4'tür diyoruz. 2'ye sağdan yaklaşırken fx fonksiyonunda bunun limiti de 2'ye biz sağdan yaklaşıyoruz. 2'ye sağdan yaklaşırken fx değeri de 0'ı gösteriyor. Bunun limiti de 0, 0 olarak bulunur diyoruz. Üçüncü örnekteyiz. A ve B pozitif gerçek sayılardır. Fx parçalı fonksiyonu verilmiş yine bize. Fx fonksiyonunun her x gerçek sayısı için limiti vardır. Buna göre A ve B sayılarını bulunuz diyor. Yani her x gerçek sayısı için limiti vardır. Bu önemli bu cümle. Bunu değerlendirmemiz gerekiyor. Hemen çözüme geçelim.
Fx fonksiyonunun her x gerçek sayısı için limiti olduğuna göre x eşittir 0 ve x eşittir 2 kritik noktalarında da limiti vardır. Şimdi bu parçalı fonksiyonda x eşittir 0 ve x eşittir 2 noktaları kritik noktalar. Şimdi zaten bu kritik noktalar haricindeki vereceğimiz sayıların, x'e vereceğimiz değerlerin hepsinde limit vardır diyoruz. Yani bu fonksiyonun her tarafta her x gerçek sayısı için limiti varsa bu kritik noktalarda da vardır diyoruz. Kritik noktalarda limit mesela sıfırda limit varsa eğer sıfıra soldan yaklaşımında fonksiyonun limiti ile sağdan yaklaşımındaki fonksiyonun limiti birbirine eşit olması lazım. Sıfıra soldan yaklaşımda tabii ki x küçüktür sıfırken bu fonksiyonu alıyoruz ve bu fonksiyonda x yerine 0 yazıyoruz. A çarpı 0 artı 2 eksi b eksi 1 eşittir 0'a sağdan yaklaşırken sıfırdan büyük olan değeri yazıp logaritma 2 tabanında x kare artı 4'ü alıyoruz. Burada x yerine 0 yazıp 0'ın karesi artı 4 diyoruz. Burada bu ifadede 2 ile a'nın çarpımı 2a, 0 ile 2'nin toplamı 2'dir çünkü. 2a eksi b eksi 1. Burada da 0'ın karesi 0 artı 4'ten logaritma 2 tabanında 4. Logaritma 2 tabanında 4. Logaritma 2 tabanında 4'ü şu şekilde yazabiliriz. Logaritma 2 tabanında 2'nin karesi şeklinde 2 öne düşer. Logaritma 2 tabanındaki 1 olduğu için bu 2'ye eşittir diyoruz. Eşittir 2. Bunu belirttikten sonra 2a eksi b eksi 1 2'ye eşittir diyoruz. Buradan da 2a eksi b eşittir 3 şeklinde bir denklem elde ediyoruz. Şimdi 2'ye soldan yaklaşırken limit fx'i 2'den küçük değerleri alıyoruz tabi. 2'ye soldan yaklaşırken 2'den küçük değerler tabii ki şu fonksiyonu alıyoruz. X'in 2'den küçük olan değerleri logaritma 2 tabanında x kare artı 4. 2'ye sağdan yaklaşırken de bu fonksiyon, parçalı fonksiyonun bu kısmını alıyoruz. Çünkü x 2'den büyük eşit olduğu durumlarda. Soldan yaklaşırken x yerine 2 yazıyoruz. 2'nin karesi artı 4'ten burası 4, 4, 8. Logaritma 2 tabanında 8 oluyor. Burası da karekök içerisinde a çarpı 2'nin karesi artı b. 2'nin karesi 4'tür. Karekök içerisinde 4 artı b oluyor. Burada tabii ki Şöyle bir şey yapılmış. Şu tabii karekökün uzatılması gerekiyordu. Yani bu b de karekökün içerisinde. Bu yanlış anlaşılmasın. Şurada uzatmış çünkü. Burada da uzatıyoruz. Ya her iki tarafın karekökünü aldığımız pardon, burada 2, şunu da yazalım tabii ki. Logaritma 2 tabanında 2'nin küpüdür. Bu da 3'e eşittir. 4a artı b. Şimdi her iki tarafın karesini aldığı zaman kökten kurtuluyor burası. 3'ün karesi 9'dur. 4a artı b diye bir denklem daha elde ediyoruz. Şimdi bu iki denklemi çözerek 2a eksi b eşittir 3 ile 4a artı b eşittir 9'u b'ler alt alta toplandığı zaman b'ler birbirini götürüyor. 6a eşittir 12'den a'yı 2 buluyoruz. A'yı 2 bulunca 4 çarpı a artı b denkleminde a yerine 2 yazıp buradan da b'yi 1 buluyoruz. A'yı 2, b'yi 1 bulmuş olduk. Diğer örnekle devam edelim. X eksi 1'e yaklaşırken limit x üzeri 4 eksi x kare artı x artı 1 bölü x artı 1 ifadesinin değerini bulunuz diyor. Şimdi burada hemen çözüme geçelim. X üzeri 4 eksi x kare artı x artı 1'i, burada da x artı 1 var. Eksi 1'i yerine yazdığımız zaman 0 bölü 0 belirsizliği elde ediyoruz. Eksi 1'i yerine yazdığımız zaman payda 0 oluyor. Payda da 0 oluyor. Öyleyse 0 bölü 0 belirsizliği varsa ne yapıyorduk? Biz elimizdeki denklemlerin çarpanlara ayrılacağını düşünüyoruz. 0 bölü 0 belirsizliği olduğu durumlarda. X üzeri 4 eksi x kare artı x artı 1'i burada x kare parantezini aldığım zaman x kare ile x karenin çarpımı x üzeri 4'tür. X kare eksi 1 artı x artı 1 şura yalnız kalıyor. Bura ayrı. X kare parantezini aldığım zaman bu şekilde geliyor. Paydamız yine x artı 1. Sonra tekrar <clears throat> x kare eksi 1'i x eksi 1 x artı 1 iki kare farkı olarak düşünüp burada da x artı 1 diyoruz. Sonra x artı 1 parantezine aldığım zaman burada x kare var. Burada da x eksi 1 ile artı 1'in toplamı. X eksi 1 ile x kare x artı 1 parantezinde burada x kare, burada da x eksi 1 artı 1 var. Şu çarpanları ayırmayı bir daha anlatmak istiyorum. X artı 1 çarpanımız burada. Şurada da x artı 1 var. X artı 1'i x artı 1 çarpanını aldığım zaman burada x kare ve x eksi 1 ile çarpı durumunda. Burada da 1 ile çarpı durumunda. Yani 1 ile çarptığın zaman x artı 1 eder. Burada x artı 1'ler tabi birbirini götürüyor. Yukarıda x kare çarpı x eksi 1 artı 1 kalıyor.
Burada tabi x eksi 1'e yaklaşırken limit değeri sorulduğu için x yerine eksi 1 yazıyoruz bu denklemde. Eksi 1 yazdığım zaman sonuçta eksi 1'i buluyoruz. Bu videodaki son örneğimiz A, B, C, Ç, D ve E seçenekleri olmak üzere toplam 6 tane limit değeri hesaplayacağız. Bu limit değerlerini yukarıda fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Bu grafiklere göre yapacağız. Buna göre aşağıdaki limit değerlerini bulunuz diyor. Hemen çözüme geçelim. A seçeneğinde x 1'e soldan yaklaşırken 2fx eksi gx bölü 3'ün limiti sorulmuş. Ve bunu yaparken parçalayarak yapıyoruz tabi. 2 çarpı diyoruz. X 1'e soldan yaklaşırken limit fx eksi paya da x 1'e soldan yaklaşırken limit gx bölü 3 şeklinde yazıyoruz. Şimdi x 1'e soldan yaklaşırken limit fx, fx grafiğine bakıyoruz. X 1'e soldan yaklaşırken 1'e soldan yaklaşıyoruz. Şu fonksiyonun bu grafiği izliyoruz tabi. 1'e soldan yaklaşıyoruz. Fx değeri de 2'ye yaklaşıyor. Öyleyse x 1'e soldan yaklaşırken limit fx 2'dir diyoruz. Bu 2 de buraya geliyor. 2 çarpı 2 oluyor. Şimdi x 1'e soldan yaklaşırken limit gx'e bakacağız. Burada gx fonksiyonuna bakıyoruz. X 1'e soldan yaklaşırken x 1'e soldan yaklaşırken fonksiyona bakıyoruz. 1'e doğru yaklaşıyoruz. Yani fonksiyonu buradan takip ediyoruz ama 1'e de böyle yaklaşıyoruz. Yani soldan yaklaşıyoruz 1'e. Fx değeri de, pardon, gx değeri de 3'tür diyoruz. Yani x1'e soldan yaklaşırken limit gx 3'tür. 3'e yaklaşıyor. 3'tür diyoruz. Paydada da 3 var. 2 çarpı 2 4. 3 bölü 3 1. 4 eksi 1'den 3 olarak A seçeneğini buluyoruz. B seçeneğinde x 1'e sağdan yaklaşırken fx ile gx'in çarpımının limiti soruluyor. Biz de bu çarpımın limitini limitlerinin çarpımı olarak ikiye ayırıyoruz. X 1'e sağdan yaklaşırken limit fx ile çarpı x 1'e sağdan yaklaşırken limit gx'i çarpacağız. X 1'e sağdan yaklaşırken limit fx'e bakıyoruz. Fx fonksiyonunda 1'e sağdan yaklaşıyoruz. Fx fonksiyonunda pardon 1'e sağdan yaklaşıyoruz, evet. Şu fonksiyon şurası 1'e sağdan yaklaşırken fonksiyon da böyle.
Bunun 3'e, biz 1'e sağdan yaklaşırken fonksiyonda 3'e yaklaşıyor. Öyleyse 1'e sağdan yaklaşırken limit fx 3'tür diyoruz. Şimdi 1'e soldan yaklaşırken limit gx'e bakalım. 1'e sağdan yaklaşırken pardon. 1'e sağdan yaklaşırken 1'e gx fonksiyonunda sağdan yaklaşacağız. 1'e sağdan yaklaşıyoruz fonksiyonda. 1'e sağdan yaklaşırken gx'in de 0'a yaklaştığını görüyoruz. Gx değeri de 0'dır diyoruz. Öyleyse 3 çarpı 0'dan B seçeneğinde 0 olarak buluyoruz. C seçeneğinde fx'in karesi eksi küp kök içerisinde gx. Bunun limiti soruluyor x 2'ye soldan yaklaşırken. Bunu tabi parçalayacağız yine. Diyeceğiz ki x 2'ye soldan yaklaşırken fx'in karesinin limiti eksi x 2'ye soldan yaklaşırken limit küp kök içerisinde gx'in limiti diyeceğiz. Burada x 2'ye soldan yaklaşırken limit fx'i bulalım. X 2'ye soldan yaklaşırken limit fx, bunun karesini alacağız. X 2'ye soldan yaklaşırken 2 burada. 2'ye soldan yaklaşırken fx de 2'ye yaklaşıyor. Gördüğün gibi 2'ye soldan yaklaşıyoruz. Fx de 2'ye yaklaşıyor. Öyleyse x 2'ye soldan yaklaşırken limit fx 2'dir diyoruz. Bunun karesini de buraya yazıyoruz. Şimdi küp kök içerisinde x 2'ye soldan yaklaşırken gx'e bakalım. X 2'ye soldan yaklaşırken gx'in 2'ye soldan yaklaşıyoruz. Gx de eksi 1 oluyor. Küp kök içerisinde eksi 1'dir diyoruz bu değere de. Limit değerine. Küp kök içerisinde eksi 1 dışarıya eksi 1 olarak çıkar. 2'nin karesi de 4'tür. 4 eksi eksi 1'den 4 artı 1. Bu işlemin sonucunu bu limit değerinde 5 olarak buluyoruz. Ç seçeneğinde x 2'ye sağdan yaklaşırken fx bölü karekök içerisinde gx'in limiti sorulmuş. Bunu da parçalayarak yapacağız. Tabii ki x 2'ye sağdan yaklaşırken limit fx bölü karekök içerisinde x 2'ye sağdan yaklaşırken limit gx'i bulacağız. Şimdi limit x 2'ye sağdan yaklaşırken limit x 2'ye sağdan yaklaşırken 2'ye sağdan yaklaşırken fx'e bir bakalım. 2'ye sağdan yaklaşıyoruz. 2'ye sağdan yaklaştığım zaman fx fonksiyonunda fx'in sıfıra yaklaştığını görüyorum. Yani paya 0 yazıyorum. Paydaya da x 2'ye sağdan yaklaşırken gx'e bakıyorum. X 2'ye sağdan yaklaşırken x 2'ye sağdan yaklaşıyorum. Böyle fonksiyon üzerinde, grafiğin üzerinde. Bunda 1'e yaklaştığını görüyorum.
Karekök 1 yazıyorum. 0 bölü karekök 1. Esasında pay 0 olunca haliyle limit değeri de 0 olacaktır. Burası da 0 olacaktır. Ama paydanın sıfırdan farklı olması gerektiğinin ispatı için bunu yapmış bulunuyoruz. Karekök 1. Karekök 1 de 1 olarak dışarı çıkar. 0 bölü 1'dir. Limit x 2'ye sağdan yaklaşırken 0'ın değeri sabit bir fonksiyonun değeri kendisine eşittir. Yani 0'a eşittir diyoruz. D seçeneğinde x 3'e sağdan yaklaşırken 1 bölü fx artı gx'in limiti sorulmuş. X 3'e sağdan yaklaşırken limit 1 bölü fx şeklinde yazabiliyoruz. Artı diyoruz ki gx için de x 3'e sağdan yaklaşırken limit gx olarak parçaladık. Burada yine 1 bölü limit 1 bölü fx derken paya 1 yazıp, çünkü limit 3'e sağdan yaklaşırken 1 1'dir zaten. Paya 1 yazıp paydaya da limit x 3'e sağdan yaklaşırken limit fx yazıyoruz. Artı x 3'e sağdan yaklaşırken limit gx aynen yazdık. Şimdi paydadaki değere bakalım. Şu değere x 3'e sağdan yaklaşırken limit fx. Fx'in limitine bakıyoruz. 3'e sağdan yaklaşıyorum böyle. 3'e sağdan yaklaşırken bunun limit değerinin 1 olduğunu görüyorum. Payda zaten 1 vardı. Payda da 1 oluyor. Şimdi gx fonksiyonunda x 3'e sağdan yaklaşırken gx fonksiyonunda x 3'e sağdan yaklaşırken limit değerinin de 0 olduğunu görüyorum. 1 bölü 1 artı 0'dan bunu da 1 olarak buluyoruz. Son seçenekteyiz. E seçeneği x 3'e soldan yaklaşırken fx bölü gx. Burada gx'in limitinin sıfırdan farklı olması lazım bir kere, yoksa tanımsız olacaktır. Bunu da göstermemiz gerekiyor tabii ki. Bunu paya x 3'e soldan yaklaşırken limit fx, paydaya da x 3'e soldan yaklaşırken limit gx şeklinde yazacağız. X 3'e soldan yaklaşırken limit fx'e bakalım. 3'e soldan yaklaşıyoruz. Fonksiyonumuzun grafiğinde de 4'e yaklaştığını görüyoruz. Fx değeri 4 olarak F4'ü F3'ü 4 olarak görüyoruz. Daha doğrusu F3 4'tür diyoruz. Limit değeri 4'tür. Paydaya baktığımız zaman 3'e soldan yaklaşırken gx'in limitine 3'e soldan yaklaşıyorum. Bu taraf sağ. Bu 3'e soldan yaklaşırken burada da gx'in de 2'ye yaklaştığını görüyorum. 4 bölü 2'den bunu da 2 olarak buluyoruz.
Videom burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğeni tıklamanızı videomu, nokta dahi olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Videomu, kanalımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız memnun olurum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki soru çözüm ya da konu anlatım videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.